Kim bu ibne?
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü elledi?
Bak hele hareketlere bak.
Allah'ını seven üstüme toprak atsın!
Abi geç şunu Allah için.
<chuckles> İlker abinin facecam'e baksana.
O. Ha başladık.
Allah'ım yarabbim diye.
Ananı avradını. üç.
Aa bak. Daha az canı var lan. Aa acaba her girdiğimizde canı mı değişiyor bu?
Olabilir bu arada.
Ay, arkadaşlar uzaklaşın oradan.
Ne oluyor oğlum?
Lan ne, nerede amına koyayım, hiçbir şey anlamıyorum.
İlker abi çarpacak birazdan elektrik.
Kaç K? üç yüz sekiz K can mı olur? Bu ne oğlum?
Bu az bile.
<chuckles>
Mesnevi oldu.
Benim dragon nerede? Ha, burada.
Karıştı ortalık.
Oo.
Bombalar yağardı.
<laughs> Millet hep böyle buklarlar ya oyunu. Orada biliyor.
Ok niye atıyoruz ki biz? Bir vuruyor zaten.
Yok lan bir vurmuyor.
on iki vuruyor.
yetmiş seksen vuruyor.
Attım ok bir vuruyor amına koyayım.
on iki vuruyor, on iki.
Benim ok seksen vuruyor ama.
Herkesin göt tutuştu amına kırmızı alanı görünce.
Bir tane yüksekli boss vardı, hatırlıyor musunuz mu?
Hangi?
Yüksek mi?
Bu muydu o?
Bu abi.
Oyunu
Yo bu yo bundan daha fazla vardı kanka, bundan daha fazla.
nerede lan o?
Taşların arkasında oynuyor. Haber skill kullandığında üstüne petleri atın abi. Petlerinki duvara gidiyor. Abi birininki beşine boşa ulti attı ama. Aa kaç. Son anda çektim.
Çek. Geri çek Emre.
Vuran kuşun binip falan bunun altına falan atlıyor aman onu da gördüm ben.
Ne?
Millet ne yapıyor biliyor musun? Bu kuş çağırıyor, üstüne biniyor ama bunun aşağısına falan düşüyor.
Allah Allah Allah. Bak sen.
Duvarların içine giriyor.
Ben de bir kere onun aşağısına düşmüştüm amına koyayım. Sonra şey kaybı.
Kuşlar saldıramıyor sana.
Ay.
Lan.
Lan çek.
on altı dakikada kesebileceğiz mi bunu?
Ya zor abi kesemeyiz.
Ha, buka girmese keseceğiz de.
Kaç dakikayla başlıyor süre?
on.
Evet.
on mu? dört dakikada bu kadar can gittiyse kesemeyiz.
Ha. Zaten. dört dakikada
Vallahi kırk bir demeyelim vuralım. kırk bir demeyelim vurarım. otuz altı demeyelim
Az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Hadi ne verin elinginen o gider seninkinen. Hayırlı bayramlar abiciğim.
vuralım. Çünkü tutacağız yoksa.
Oğlum bunu alamayacağız herhalde lan gene.
Ya şey olmuyor anasını şu canavarlar.
Kim ona ne koydu?
Amına millet bunu nasıl kesiyor o zaman?
Kanka füzeyle kesiyor olabilirler ya.
Ya da pezevenkler hasarları düşürüyorlar.
Sen de öyle yap abi.
Ananı satayım öleceğim kaç.
Bir şey çıkmıyor oğlum o zaman.
Aa sıkıştı lan herhalde.
Nerede lan o?
Bizimkiler araya almıştı çıktı. Benim lootumda seksen k para var. Herkes lootunda ne olduğunu bilsin de.
Tamam, ben de iki yüz otuz k para var.
Hemen
Para, para, paradan şey yapacağız ya.
Ben de kırk dört, kırk dört bende.
seksen k var bende. Tamam.
Ne parası lan?
Emre abi sende kaç var?
Ne parası? Jeton mu?
Abi, ha ha
Ha.
Coin mi?
biraz sonra öleceğiz abi o yüzden.
dört bin beş yüz otuz dört.
Tamam sene dört K'lık lootunu alacağım.
kırk dört var.
Neye yarıyor ki para?
Biz ki aa ondan değil öleceğiz ya hepimiz. Lootlar karışmasın diye.
Ee,
Onu hesaplıyoruz.
Aslında otuz k can öleceğiz bak. Söyleme de demeyin. otuz k candan.
Ya buka girmese şu anasını şeyleri.
Tek yere.
O kadar hasar vurmuyor ya. otuz k canı var zaten bossların amına koyayım.
Harbi amına benim on K kalmış.
Bir tek o kırmızı alanda çekin amına koyayım, o siker siker.
Leveling ting ting ting.
Gene iyi azalttık ya. beş dakikada kaç K götürdük canını?
Bir dakikada ya yirmi K'ya gitti şu an.
beş dakikada yüz elli beş dakikada yüz elli K götürdük amına. Yok lan daha fazla hatta. yüz seksen K falan götürdük.
Ok mok ne var ne yok çekin amına.
Büyük ihtimal Buran dediği gibi otuz kırk kala kaybedeceğiz.
Bir eşek sik sik dönmese etrafında.
Evet evet kuşlar çok buga giriyor.
O ne lan?
O neydi?
Sakin olun. <laughs>
Sen mi? Allah kahretsin dedim, biri top mu attı acaba amına, aklım gitti.
Ne oldu lan?
Lan abi.
Biri içine çekiyor sandım bu arada.
Top atıp ku- dur bakayım deneyeyim.
Evet evet.
on dört tane topum var. Emine koyayım. Evladı.
Aa.
Yeşil topların hepsini atacağım. Nerede?
Ya oğlum oyunda böyle bir karakter alınmıyorsa biz niye bununla uğraşıyoruz?
Vur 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 vur.
Vurun ırz düşmanına.
<laughs>
Baykan oluyor. Birinin kuşu ölüyor lan çekin.
Çektim çektim.
Abi çek çek.
Almıyor ya.
Kafama fırlattı. Aynen.
Ya ne diyor Allah aşkına? Dur şurada ne diyor? Çok merak ettim. Bekle bekle. Ekran görüntüsü alıyorum. Nerede o? Gel burada ha.
Oğlum pal yetersiz diyecek amına. Top yeter.
yedi vuruyorum valla.
Ee, Marcus ve Faleris kırk beş kürelere karşı bağışıklı görünüyor diyor.
Nelere?
kırk beş levellik kürelere bağışıklı görünüyor diyor.
Keseceğiz mi lan? iki dakikada doksan K giden gider mi?
Senin kafanı sikeyim.
Vallahi.
Bence de. Oo.
Ama ölürsek de otuz K'da ölürüz.
Aynen öyle.
On bir K kala ölecek.
Harbi.
Ne, ne güzel de konuşuyorlar.
<laughs>
<laughs>
Tam böyle bir canı kala bir.
<chuckles>
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi. Böyle mi olduk abi şimdi ya?
Takıma bak ama.
Ananı.
Biz ya yetmiş K kaldı.
Ah lan. Oo.
Allah'ın okladı.
Oo.
Irz
Adam
Ananı avradını
düşmanına vur.
siktir.
çek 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 çek.
Onları çek.
Herkes nasıl çekti?
<laughs> Göt tutuştu kanka.
<chuckles> Hı. Oğlum bu ne?
Vurun yavrularım.
<unintelligible>
Vurun. Beni haksız çıkarın.
Ah lan.
Haksız çıkarın beni.
Tam otuz K'da gidecek ya. Cidden otuz K'da gidecek.
Haksız çıkarın beni. Vurun.
<chuckles> Birinin şeyinin ismi çük.
<laughs>
<laughs>
Bu neyin kafası ya şimdi?
Aa bura harbi otuz K'da gidecek lan.
Vurun.
Bura şom ağzı.
Kuşlar da niye çok az hasar yedi?
Evet evet. Ananı yanıyor. Ah yanıyorum, ölüyorum.
Atın ok atın, ne var ne yok atın amına.
Bence şu an boşuna
Aha.
Jet, Jetragon hariç hiçbir şey çıkarmayın.
ekipman harcıyor.
Jetragon çıkarın. Jetragon.
Harbi ha. Hadi lan.
Çıkar çıkar çıkar. Emre abi sen de çıkar çıkar.
Çıkartın çıkartın.
Sadece Jetragon çıkar.
Hadi abi hadi.
Vurun. Hadi.
Hadi.
kırk dört, kırk üç, kırk
Destekleyin beni.
Hadi destekleyin beni. Destek istiyorum sizden.
iki.
<chuckles> Destekleyin beni.
<chuckles> Abi bunlar dönüyor sadece etrafında.
Ne bu?
Emine koyayım.
Çocuk.
Aa on beş K.
Aha.
on üç K.
Lan çek. Aha.
Dur çekme amına koyayım. Vur vur. Vur dokuz K.
Aha aldık lan.
Vur.
Hadi.
Hadi.
Bak bir K daha gidecek. Dediğim gibi olsun.
Hadi lan.
Dönüyorlar etraflarında.
Ananı avradını.
<laughs>
Hayır ya, hayır ya.
Siz vurun bari.
on, dokuz.
Aha, iki K, bir K.
Aa yok.
Aa öldü.
Yes!
A!
Aa!
altmış beş K.
Kuş! İşte rahat ol kızınım ba. Ne verdi bize?
altmış beş K. <chuckles>
Bir bok para bir şey vermedi.
Tüh lan kazanamadım.
Ne oldu?
Hiçbir Hiçbir şey gelmedi ama.
Level atladım.
Atlıyorum aşağı intihar ediyorum amına koyayım.
Aynen bizim be amına.
<chuckles>